Birlikte bir tane oyun buldum. India diye bir oyun. Şu an GTA 5'e benziyor diye düşündüler. Ve hemen indirdim. <coughs> Şu burada sesim kısık gelebilir, hasta oldum. Neyse arkadaşlar. Her like bana bir geçmiş olsun. Şimdi ilk önce ben arkadaşlar burada çok kodu biliyorum. Mesela arkadaşlar alevli motor neydi? Böyleydi herhalde. Böyle bir kod biliyorum. Yani eski arkadaşlar, eskiden ben oynuyordum. Önüm gözü arkadaşlar burada eskiden de oyunda motorlu oyun motorlar yoktu, şimdi ise ve söndü. O bir anda söndü arkadaşlar. İmkansız ama bu. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arabayı çalacağım. Yol ver. Arkadaşlar şimdi ben ne söyleyecektim? Neyse arkadaşlar sonra söyleyeyim, unuttum. Hemen arabayı çalalım. Arkadaşlar şimdi hatırladım. Bunun bazı modları var. Ve yeni mod geldi arkadaşlar. Bu yeni modda uzaydayken ben bir keresinde oynamıştım. Uzaydayken uzaylılar bize saldırıyordu arkadaşlar. O moda geçelim mi? 3, 2, 1 geç. Arkadaşlar şimdi hemen geçtik arkadaşlar. Ve normal görünebilir. Evet. Bunlar doğmaya başladı. Bunlar bana saldırdığı için bunları bulmak zorundayım. O tek yediler. Ve öldüre öldüre daha fazla geliyorlar mesela. Arkadaşlar hop. Hop bir de hop. Oh my god. Oradan da geliyor. Bu sefer daha fazla geliyor. Siz nereye? Şöyle şimdi. Lan? Lan lan gelme. Birazcık canım gitmesi normal. Arkadan da geliyormuş. Tamam. Şimdi ise şey. Eyvah. Bu sefer çok fazla gel. Etrafta lan.
Lan. Bu ne? Bir sürü geliyor. Bir sürü geliyor. Şu bir de. Allah! Allah! Lan siz nereden çıktınız? Lan bunlar nereden çıktı? Puh. Lan geldi. Bana bulaşmayacaksın. Orkuşum bunlar böyle öldürür. Bir dakika. Başka yerden gelmiyor değil mi? Tamam. Nasıl doğru geldiniz? Arkadaşlar kendimi öldürdüm. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. O zaman 3, 2, 1. Arkadaşlar seferki oyunumuz Stickman Party. Ben rastgele basıyorum. Ve bu çıktı. Rastgele yapacağım. Arkadaşlar ben maviyim arkadaşlar. Hızlıca ben sarı kaldık. Koşalım. Hayır arkadaşlar, çok kötü bir hata yaptım. Neyse arkadaşlar. İlk ikinci olduk. İkinci 2 puan aldık. Ama sarıya geçeceğiz. Burada kötü oyuncular. Lan ne ara buldunuz? Oha! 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 Çok zeki çıktılar. Arkadaşlar çok zekiler. Bu ne? İnanamıyorum. Oh my god. En sevmediğim oyunlardan birisi. Abi aldı anda geberttim. Aha. Eyvah. En zekisi galiba bu.
Ne? Ya çok pro oynuyorlar. Arkadaşlar, size bir şey oluyor. Delilo delilo estane. Ay le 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 le. Oh my. Bilmeden beni vurmayın lan. Deliyim öyle. Bütün hepsini alacağım, bunu patlattım. Hayır. Aldım. Ne? Dur dur. Dur bir, dur bir. Tekrar öyle. Birazcık şerefsizlik bizde var. Koç koç koç. Vuramadı. Allah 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 Allah. Can can can. Benim canım full zaten. Neyse. Yes, eledim. Oha. Oha. Kırmızı elendi son dakika. Yuhu. Delilo delilo destane. Arkadaşlar, şu beyaz sütü yaptım. Belki gösteririm, belki göstermem. Tavuk. Mükemmel tavuk. Evet öyle baba, vidili baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, acı köfte de var. Peynir parça kaliteler uygun fiyata. Hani sen de peynir parça helvaya gel. İntakali. Pek helvacı adama döndüm ya. Mükemmel. Siz benim. Bana gel. Hayır, hayır. Son kalanlar da benim. Koş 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 koş. Bana değil, onlara değil, bana. Hayır. Hayır. Ay, uçtum bildiğin. Ona uçtum. Koşa koşa gitti direkt. Ben bu benimdir. Dede. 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 Koş koş bas bas bas. Sonra arkadaşlar. Şu anda iki elimle basıyorum. Arkadaşlar, iki elimle basıyorum. Uçuyorum. Uhu. Ve kazanıyorum. Fenerbahçe'ye helvaya gel. Hayır. Hayır. 17 şimdi de geçeceğim demiştim.
Çok kötü bunda. Hayır ya, erken. Hay pijama. Nasıl? Ne söylüyorum, harmanım mı? Hızlı olanları daha iyi yapıyorum. Oo, hızlı olanlarda daha çok. Ha, bak. Hızlı verin bana. Ne? 80 ne? Ben 74 mü? 6 puan ver, 7 puan verin. 7 7. Al sana bir 7. 12 mi? Yes! Ne? Burada rahatım. Yes, doğru. Oha. Orası da doğruymuş. Şu anda istediğim kadar Roblox oynayacağım. Nam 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 nam. Anladım. Son karpuzun üstünde duracağım. Hayır. İttirdim. <laughs> İttirdim ya. Bu ölmedi. Son bir kere. Hayır. Hayır hayır. Kendimi aşağı atacağım sinirden. Aha. Son bir kere gösteriyor. <laughs> İttirdim, ittirdim, ittire, ittire, ittirdim. Ağlama, bağlama. İplerini bağlama, domatesi yeme. Anne sana kızar, sonra ağlarsın. Oo, hayır, hayır. İlk şeyi ben yedim.
Bana niye geliyor durmadan? Oha! Oha! Hepsi bana geldi. Hepsi bana geldi. Oha! En baştan alıyoruz. Ne? En baştan alma yok. Hile. Hile. Oy hile ya. Hile ya. Hile burada. Hepsi bana geldi. Ama kendisine gol attı. Hayır. Oh, Lev Yashin. Lev Yashin. Ha? Abi. Ne oluyor? Ne oluyor? Hepsi bana atıyor. Yapacağım, yapacağım. Bu kırmızılıdan intikam alacağım abi. O bana atıyor. Ben. Hayır. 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 Go! Bir hakla kazandım. Vuk Fırkanok Mıçamar hır hır hır. Oyun var. Arkadaşlar birinci oluyoruz. Ver. Aa, bunu da alalım. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.